Düşük riski ya da düşük her zaman tedaviyle önleyebildiğimiz bir durum maalesef değil. Özellikle yoluna girmiş düşükler dediğimiz, yani rahim ağzının açıldığı, gebelik kesesinin kısmen bozulduğu ya da rahim ağzı kanalına girdiği durumlarda maalesef düşükleri engelleyemiyoruz. Ya da eğer düşük genetik bir anormalliğe, kromozomal bir bozukluğa bağlı ise yine bu düşükleri maalesef engelleyemiyoruz ve önleyemiyoruz. Fakat eğer bir düşük tehdidi söz konusu ise, altta yatan bir bozukluk, anormallik ve sadece kendini kanamayla prezente etmişse, bu durumlarda bazı ilaç tedavileri dediğimiz hormon içerikli tedavilerle düşük riskini azaltabiliyoruz. Özellikle rahim içerisinde kanama alanı olan düşük riski yaşayan gebelerde progesteron içeren iğne, hap ya da fitil tedavileriyle düşük riskini azaltabiliyoruz. Bazen düşük riskini yaratan durum gebedeki altta yatan bazı enfeksiyonlar olabiliyor. Tabii bu enfeksiyonların tedavisinde verdiğimiz zaman düşüğü de beraberinde tedavi etmiş oluyoruz. Altta yatan bazen pıhtılaşma bozuklukları olabiliyor. Bunlarda da kan sulandırıcı iğne ve ilaç tedavileri kullanarak yine düşükleri önleyebiliyoruz. Bir de geç düşükler dediğimiz on bir on üçüncü gebelik haftalarından sonra gerçekleşen bazı düşüklerin sebebi rahim ağzı yetmezliğidir. Ve bu durumda da rahim ağzına uyguladığımız belli dikişlerle, yani cerrahi işlemlerle düşük oluşmasını engelleyebiliyoruz. Düşük riskini tedavi etmek için medikal, yani ilaç tedavileri ya da cerrahi yöntemler kullanabiliyoruz. Düşüğün sebebi rahim ağzı yetmezliği ya da rahim içi bozukluklar, rahimin şekil bozuklukları ise cerrahi yöntemlere başvuruyoruz. Rahim ağzına uyguladığımız belli dikişlerle rahim ağzının açılmasını engelleyerek düşüğü engelliyoruz. Ya da rahimde bir şekil bozukluğu varsa, tabii bu hasta gebe değilken uyguladığımız kapalı cerrahi yöntemi olan histeroskopi ile rahim şekil bozukluklarını düzelterek yine düşük oluşmasını engelleyebiliyoruz. Bir de medikal tedaviler dediğimiz ilaç tedavileri var. Bunlarda da ya altta yatan enfeksiyonların ilaçlarla tedavisi ya da progesteron hormonu içeren rahimi destekleyici ve kanama azaltıcı ilaç tedavileri uygulayabiliyoruz. Tekrarlayan düşüklerde aslında standart bir tedavi yöntemi söz konusu değil. Tekrarlayan düşükten kastımız aslında üç ve üzeri gebelik kaybı olması. Bu durumda tabii ki altta yatan nedenin tespit edilmesi var ise ve buna yönelik tedavi verilmesi oldukça önemli. Sebep genetik mi? Altta yatan hormonal bir bozukluk mu var, kronik bir hastalık mı var ya da bir rahim ağzı yetmezliği gibi ya da rahim şekil bozukluğu gibi bir durum mu var? Öncelikle bunun tespit edilmesi gerekiyor. Tabii ki anatomik bir bozukluk varsa, şekil bozukluğu ya da rahim ağzı problemi, bunların cerrahiyle tedavisi mümkün. Bu şekilde gebeliğin devamı ve tekrarlayan düşüğün önlenmesi söz konusu olabiliyor. Altta yatan tabii ki kronik hastalıklar varsa şeker, tansiyon, guatr gibi annenin sahip olduğu bu hastalıkların gebe kalmadan önce ve gebelik sırasında iyi takip edilmesi, bu hastalıkların kontrol altında olması da tabii ki düşüğü engellemenin bir yolu. Fakat bazı hastalarda ne kadar araştırsak da eşte de hastanın kendisinde de altta yatan önemli bir neden bulamıyoruz. Bu durumda tabii ki ümitsiz olmamak gerekiyor. Çünkü tekrarlayan düşükleri dahi olsa biz biliyoruz ki gebelik öncesinde iyi kontrol, takip ve vitamin takviyesi alan kadınların üç ve üzeri kaybı olsa dahi devam eden gebeliklerin canlı ve sağlıklı doğumlara ulaşma ihtimali oldukça yüksek. Tekrarlayan düşüğü olan kadınların gebe kalmadan önce jinekolojik kontrolden geçmiş olması ve tüm kontrollerin yapılmış olması oldukça önemli ve en az iki ila üç ay önce gebe kalmadan vitamin takviyelerinin alınması ve sağlıklı bir yaşam tarzının belirlenmesi gebeliğin gidişatını olumlu etkilemekte. Özellikle sigara kullanımına son verilmesi, kafein alınımının azaltılması, spora başlanması ve ideal kiloda gebe kalınması da düşükler açısından engelleyici bir etkiye sahip.